Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kartonlardan kelebek yapacağız. Artık arkadaşlar ben de etkinlik videoları çekeceğim. Kaşıktan kelebek yapacağız arkadaşlar. Aynı şunun gibi. Şöyle göstereyim. Aynı şunun gibi olacak. Çok güzel. Onun için şimdi yapacağız. Sizlerle birlikte bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Siz de evinizde deneyebilirsiniz. Malzemeler. Simli karton ama arkadaşlar ben aslında ay özür dilerim, mesajlar geliyor. Ben aslında arkadaşlar kağıt da olur, normal kağıt da olur ama boyayabilirsiniz onları. Boyarsanız çok güzel olur. Ve bir karton da olabilir simli karton yerine ama siz hangisini istiyorsanız yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar el işi kağıdı biraz sıkıntılı, güzel olmaz. Arkadaşlar çıkarsa özür dilerim. Ve bir tane de şöyle kaşık lazım. Şöyle eski kaşıklardan da olabilir. Şöyle kaşık lazım. Şimdi hemen başlayalım. Bir tane de makas lazım. Ve bir tane de kalem lazım. Tamamdır. Hemen eşyamıza başlayalım. Çin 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 çin. Evet. Şimdi ilk öncelikle dışını yapalım. Dışını yapınca yani şöyle bir görüntü olacak. Dışını yapacağız. Sonra içini böyle yapacağız. Güzel olacak yani. Önce dışını dev gibi de yapmayacaksınız ama kalem lazım şu an bize. Kalemle güzelce yapabiliriz. Şöyle dikkatli dikkatli. Önemli olan büyük olması değil. Önemli olan içine başka bir tanesi sığması. Oldu mu bilmiyorum. Şu an kapattık. Şimdi makası alıyoruz ve o kestiğimiz kalbi kesiyoruz. Sanırım ben küçük yaptım diye düşünüyorum ama bence küçük değil. İçine belki sığar. Şu an yapıyorum. Ay. Aynısını öbür kağıda da yapacağız. Evet, yapıyoruz. Karton olduğu için, simli kartonlarda olduğu için birazcık zor kesiyorum. Aşırı zor kesiyorum şu an. Kesmekte daha doğrusu zorlanıyorum.
En ağırdan en hafife doğru sıralamışlar.
Evet.
Sayıları yazmış.
Yapıyoruz.
Dur bakalım, önce seçeneklere bakalım.
Evet, kesiyorum.
Bu bence doğru gibi.
Evet, kestik. Sonunda kestik yani. Şöyle bir görüntü oldu. Fazla düzenli kesemedim ama olsun. Şimdi tekrar aynısını yapacağız. Çünkü şöyle bir görüntü çıkacağı için. Şöyle olacağı için. Aynısını bir daha yapacağız. Ama bu sefer çizmekte hiç zorlanmayacağım. Aynısı olmak için bunu aynı koyuyorsunuz. Ben hep öyle yapıyordum zaten. Koyuyordunuz. Sonra işte kenarların üstünden geçiyorsunuz. Ve güzel oluyor. Tamam, hemen yapalım. Fazla gözükmedi ama olsun. Şimdi ben bunu keseceğim. Kesip geliyorum. Evet arkadaşlarım, kesip geldim. İşte bakın aynı falan olmadı ama olsun. Sadece şuradan azıcık kesmem gerek. Ama onu artık olsun, şöyle olsun. Ama tam bir kalp yapacağım ben. Çünkü çok kötü oldu böyle. Onun için ben azıcık şuradan keselim. Kes. Tamam. Oldu. Evet, şunu da azıcık koyalım. Evet. Oldu. Evet. Tabi kalbe benzedi azıcık. Şimdi bunu içine yapacağız. İçinde bir kalp yapacağız. Onun için de ben farklı bir kağıt aldım. Şunları o zaman çekeriz. Tekrar aynı şekilde yapacağız. Ama birazcık daha küçüğünü yapacağız. Birazcık ama öbürünü sığdırabilecek miyim hiç bilemiyorum. Başka bir kalemle çizeceğim ben bunu. Başka bir kalemle çizeyim. Mesela işte elimdeki gibi uçlu kalem. Şu kadar olabilir aslında. Evet, çok küçük oldu ama olsun. Bu da yeter bize. Şimdi bunu keselim. Bunu biraz kesmesi kolay olacak. Keselim. Kesiyoruz. Kamerayı göstermeden keserim. Bu yüzden özür dilerim. Azıcık kamerayı ayarlayalım o zaman. Ayarlıyoruz. Tamam, ayarladık. Vallahi keşke en başından böyle yapsaymış. Evet, kesiyorum. Kestik. Hop. Burayı alamadık. Kesmişiz, tamam. Evet, çok şirin oldu. Çok şirin. Bakalım oluyor muymuş? Oluyor bence. Ama siz birazcık daha güzel yaparsanız. Ben biraz küçük yaptım ama olsun. Şimdi bunun aynısını yapacağım tekrardan. Oo, sığarmış, sığarmış. Ben sığmıyor diye düşünüyorum. Of, bu ucu da kırılıp duruyor.
Evet, yapalım. Oh, buradan da zaten birleştireceğiz. Tamam. Ben hemen bunu da kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, kestim ve çok şirin oldu. Şimdi bunu alıyoruz. Ve kalemimizle ben bu kalemle yapacağım. İsterseniz ben şu an buna gülen yüz çizmek istiyorum. Gülen yüz çiziyorsunuz. Çizin. Gülen yüz çizin. Onun için kamerayı biraz nedir? Çok aşağı indireceğim. Tamam, oldu. Şimdi gözlerimi şöyle yapacağım. Normalde zaten öyle yapmıştım. Böyle yapınca daha şirin oluyor. Tamam, normalde şuraya bir şey yapmak istemiyorum. Ya da yapsam mı? Bakın şöyle yapmıştım ya. Böyle. Yapayım mı yapmayayım mı? Şimdi kararsız kaldım. Yapalım ya da. Şöyle yapalım. Yapıyoruz. Siz yapmayabilirsiniz ama ben değişiklik olsun diye yapıyorum. Bence çok çirkin olacak ama olsun. Hop. Evet, yapıyorum. Ay çok çirkin.